Efendim çok geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasıl oldu acaba olay?
Yani evde oturuyorduk biz. Herhangi bir şey yoktu.
Evet.
Bir gürültü çıktı. Cama çıktığımızda zaten karşı binamızın balkon çıkması olduğu gibi arabanın üzerine düşmüş. Bir araba daha vardı. Onda fazla bir şey yok ama en büyük hasar alan bizim aracımız. Durum bu. Şimdi karakola gideceğiz.
Yaralı falan yok.
Çok şükür yaralımız yok. Yani durum bu.
Kaç gibi oldu olay?
Saat 11 gibi.
Tamam.
11 gibi oldu. Yani zaten yapacak bir şey yok bu saatten sonra, artık geri kalan malımıza bakacağız.
Geçmiş olsun efendim. İsim soy isim ne?
Allah razı olsun. Behzat Bişkin.
Efendim?
Behzat Bişkin.